Peygamber Efendimiz ve ashab-ı kiram savaşı kazanmış ve dinleniyorlardı. Derken bir kadın bir sağa bir sola, bir oraya bir buraya durmadan koşup duruyor. Belli ki bir şey arıyor. Ve kısa bir zaman sonra aradığını buluyor. Meğer kundaktaki bebeğini arıyormuş. Hemen kucağına alıp bir çalının arkasına geçip emzirmeye başladı. Hali gören Efendimiz ve ashab-ı kiram, Efendimiz ashab-ı kirama sordular. Bu anne ölümü, esareti unuttu, sadece çocuğunu düşünüyor. Bu anne çocuğunu ateşe atar mı? Sahabe-i kiram atmaz ya Resulallah. Vallahi Allah da böyle atmaz buyururlar.